Ben Ebru Doğdu, İstanbul Pendik'ten geliyorum. Aile hekim hemşiresiyim. Buna çevremdeki insanlar, birçok insan yaptırınca merak sardı. Özellikle dikkatimi çeken Peygamber Efendimiz'e Miraç'ta meleklerin hacamat yaptırın ümmetine demesinden dolayı kaynaklandı. Bunun sadece doktorlarda değil, aynı zamanda hemşirelerin ve fizyoterapistlerin kontrol altında yasal olarak yapabilmesini bakanlığımızdan istiyoruz, <laughs> talep ediyoruz.
Fizyoterapi mezunuyum. Hacamat hakkında çeşitli araştırmalarım sonucunda insan sağlığına faydalı olduğunu gördüm, bildim. Ve bu konuda eğitim alıp açıkçası bu meslekte ilerlemek istiyorum.
Meltem Aydın, Access Bars eğitmeni ve uygulayıcısıyım. Ve modern tıbbın bütün alanlarından faydalandıktan sonra hastalıklarıma hastalıklar eklendi. Bunu duydum, sünnet olduğunu duydum, inandım, teslim oldum. Tedavi oldum. 10 yıldır da teklif edildi yapabilirsin diye. Asistanlık yaptım. 10 yıldır da uygulayıcısıyım. Ya her milletten insana, Museviler dahil, her yerde tedavi olma imkanı olan her meslek grubundan ya da maddi imkanlara sahip olan insanlara uyguladım. Ben buna inanıyorum. Bizzat ben kendim %85 kördüm. Sülüğün tedavisine, sülük tedavisiyle %85 görüyorum şu anda. Sağlık Bakanlığı'ndan kendini yeterli gören ve birçok şeyden geçmiş, eğitimden geçmiş insanların bunu yapabilmesini rica ediyorum. Süleyman Gök'ü tercihim bu konuda en iyi eğitimi ondan alacağımı düşündüğüm için buradayım.
أنا مصطفى أحمد، سوري. تعلمت الحجامة من تقريبا 5 سنوات على يد أصدقائي ويد زوجتي، وأنا أعمل بها من أجل إفادة الناس وأستفيد حاليا علي من أجل أن أفيد الآخرين. أهلا وسهلا.
Ben Sabine Burhan, Kırgızistan doğumluyum. İstanbul'da oturuyorum. Masaj terapisti olarak çalışıyorum. Hem mesleğimde kullanmak istedim, hem bilgi sahibi olmak istedim.
İzmir'den geliyorum, Konyalıyım, öğretmenim. Hacamatın gelecek adına ciddi bir tedavi yöntemi olduğunu düşündüğüm için şu an ilgi alanıma girdi ciddi anlamda. Buradaki konuşmaların duyulmasını, ciddi anlamda talep görmesini, bunun yasallaşmasını istiyoruz.
Merhaba, ismim Ali Uysal. Biyolog ve biyoloji öğretmeniyim 20 yıllık. Hacamatı zaten yıllar öncesinden biliyoruz, tanıyoruz ve yaptırmıştım kendimde. Yıllardır kafamızda vardı ama bugün nasip oldu.
Hacamatın özellikle sağlık alanına yakın meslek sahibi olanlar tarafından da yapılabilmesi, sadece doktorlar, hemşireler değil, fizyoterapist ve diğer birçok alandaki, sağlık alanına yakın alandaki meslek sahibi kişilerin yapması ve yasallaşması gerektiğini düşünüyorum. Ki yaygınlaşsın ve bu kadar gelenek, klasik tıbbın tedavi edemediği akut problemlerin, sadece geçiştirdiği, tedavi edemediği problemlerin hacamatla tedavi edildiğini biliyorum ve düşünüyorum. Dolayısıyla herkese en azından bu alandaki ilgililere yaygınlaşması adına Sağlık Bakanlığımızdan da destek bekliyoruz.
Fatih Kara Ahmet, öğretmenlik yapıyorum. Suriyeliyim zaten. İstanbul 5 yıldan beri ben İstanbul'dayım zaten. Hacamat doktordan öğrendim. 12 sene, 12 yıldan beri ben doktor yanında çalıştım Suriye'de. Hemşire 2 sene hemşire okudum. Buraya geldim. Hacamat güzel bir diploma almak.
Yaptığım araştırmalar gerek YouTube'dan izlediğim videolar sonucunda hani eğitimi en iyi kişiden almak istediğim için sizin eğitiminize katıldım. Teşekkür
Kemal Kurnaz, Sivas doğumlu, Kartal'da ikamet etmekteyim. Modern tıbbın bir kısır döngü içerisinde olduğuna inanıyorum. Bu yüzden de alternatif tıbba bir merak sardım. Hacamatın çevremdeki insanların ve bu konuyla alakalı yetersiz bir bilgilerin olmadığına inanıyorum. Süleyman Gök'ü niye tercih ettim? Hem konu izahı ve bununla alakalı tedavi yöntemlerinin daha açıklayıcı bir şekilde sunması beni çok cazip etmişti. Ve bu eğitimlerin ise bir günlük olarak değil de daha fazla ileriye yayılıp bu eğitimi uzman kişiler nezdinde yapılmasının daha doğru olduğuna kanıyorum.
Adım Cemal Kurnaz. Aynı şekilde ikizim. İkiz olarak geldik. Hacamat olarak, önceki mesleki olarak ben laboratuvar ve ilaç sevkiyatında bulunuyoruz. İkizim bu konu hakkında beni teşvik etti. Bununla ilgili ilerleyen süreçlerde gerekli olan yakın çevremiz olsun, dostlarımız olsun, bunlarla ilgili bilgi verip hacamat uygulamasında bulunacağız.
Ben Ebru Evet, masaj terapistiyim, 43 yaşındayım. Hayatıma hacamatı ve sülük tedavisine katkı olmasını istiyorum. Bunun epey zamandan beri araştırmasını yapıyorum. Doğru zaman bu zamanmış, şimdi buradayım. Şimdi ilk adım hacamat eğitimi oldu. Bundan sonra bir sülük tedavisi eğitiminde bulunmak istiyorum. Hayatıma güzel katkıda bulunacağını düşünüyorum. Yani tabii düzgün bir eğitim süreci altında bu işi isteyen, seven, bilgisi olan her insanın yasal bir şekilde işi gerçekleştirmesini isterim.